Merhabalar, yedinci sınıf eşitlik ve denklem konusunu işleyeceğiz. Bundan sonraki matematik hayatınızda denklem artık önemli bir rol oynayacak. Çünkü problem çözmede denklem kurma çok işinize yarayacak. Denklem kurma aslında bir matematik dili gibi. Yani sözel yazdığımız problemleri biraz matematik diline çeviriyor gibi oluyoruz. Şimdi öncelikle eşitlikten başlarsak sonuçları eşit olan işlemler eşitlik oluşturacak doğal olarak. İki tane örneğim var. Acaba bunlar eşitlik oluşturur mu? Bir inceleyelim. yedi ile üçü topladığımda on, dokuz ile altıyı topladığımda on beş. Bu bir eşitlik oluşturmuyor. on eksi iki sekiz, beş artı üç sekiz. Bu bir eşitlik oluşturuyor. Burada bir eşitlik var. Yine bir örneğim var. Burada bir eşitlik verilmiş bize. Kare yerine ne gelmelidir diyor. Ne demiştik? Eşittirin sağında ve solunda aynı işlem, yani aynı sonuç olacak. İşlemlerin sonucu aynı olacak. Bakalım on altı ile sekizi toplayalım. yirmi dört. E demek ki bu tarafında yirmi dört olması lazım eğer bu bir eşitlik ise. O zaman bir ile topladığımda yirmi dört oluyorsa kutucuk içine ne gelmeli? yirmi üç gelmeli. Çünkü yirmi üç ile biz biri toplarsak yirmi dörde ulaşırız. Yani buradaki kare yerine yirmi üç gelmelidir. Burada bir terazimiz var. Terazimiz dengedeymiş ve cisimlerin ağırlıkları yukarıdaki gibi verilmiş. Buna göre kaç gramdır diyor mavi kutu. Şimdi bakalım terazi dengedeyse kefelerde ne var? Sol tarafta yedi artı yediden on dört gram var. Sağ tarafta ise on gram var ve bu dengede bir terazi. O zaman buranın da on dört olabilmesi için ne yapmalıyız? Mavi kutuya dört gram demeliyiz. Denklemlere gelelim. Biz bu sene içinde kuvveti bir olan bir bilinmeyenli eşitliklerden yola çıkacağız. Çünkü diğer iki bilinmeyenler vesaire onlar ilerleyen yıllarda karşınıza çıkacak. Bunlar birer denklem örneği. Bakın içinde bir bilinmeyen var ve eşitlik var. İlla x olmak zorunda değil. A olabilir, M olabilir. Yani bilinmeyen bir harf olacak. Ee, gördüğünüz gibi mesela bazen karıştırılıyor. Burada sekiz x var, burada beş x var. İşte hocam bunlar aynı x mi? Evet, aynı x. Yani bu soruluyor mesela. Bunları benzer terimlerde görmüştük. Bunları bir araya getirdiğimizde tek bir x'e dönüştüreceğiz zaten denklemi çözerken. Bir bilinmeyen denklemler. Denklem nasıl çözülür?
Denklem şöyle çözülür. Bakın tam ekran yapayım şurayı madde madde. Şimdi ilk etapta denklemimize bakıyoruz şöyle bir. İçinde bilinenler var, bilinmeyenler var. Cebirsel ifadelerde bilinmeyenlerin ne olduğunu biliyoruz. Mesela iki x, yedi a, beş m bunlar hep bilinmeyenler. Peki bilinenler neler? İşte altı, sekiz, dokuz. Hani bunlar bilinenler. İçinde değişken olmayana bilinen diyeceğiz. İçinde bilinmeyen olunca, yani harfler olunca bilinmeyen diyeceğiz. Şimdi öncelikle bunları bir ayıklayacağız. Bir tarafa bilinenler, diğer tarafa bilinmeyenleri aktaracağız ki eşittir de böyle baktığımda net bir taraf bilinen bir taraf bilinmeyen olacak. Tabii bunu ayırırken böyle atlatacağız ya, sağdan sola geçireceğiz bunları. Geçirirken de mutlaka işareti değişecek. Yani ama geçmiyorsa, mesela yerinde kalıyorsa sorun yok. Ama sağdan sola veya soldan sağa geçiyorsa artı ise eksi olacak, eksi ise artı olacak. İşaret değiştirecek. Terimleri düzenledik, geçirdik terimleri. Sonra benzer terimlerle işlem yapacağız. Yani demek istediğim, sol tarafa mesela x'leri topladın. Bunları topla çıkar. Orada ne işlem varsa. Sağ tarafta işte sayıların mı var? Onları topla çıkar. Oradaki işlemin neyse o işlemleri yap. Son olarak bilinmeyeni yalnız bırakacağız. Amacımız oradaki o bilinmeyeni yalnız bırakmak. Mesela senin elinde yedi x kaldı. yedi x eşittir yirmi bir kaldı. Ne yapacağız? O yedi x, x'in önündeki yedi çarpım durumunda olduğu için her iki tarafı yediye böleceğiz ki orada x yalnız kalsın. Neden her iki tarafı bölüyorum? Hani terazide denge bozulmaması için her iki tarafa da aynı işlemi uyguluyoruz ya. O yüzden yani her iki tarafı da bölmem gerekiyor. Şimdi burada birkaç tane örnek yapalım. iki x artı beş eşittir on dokuz denklemini çözelim. Tabii ki siz belki bir bakışta bunu çözebileceksiniz. Yani e, burada hemen x yerine ne koysam on dokuz yapar gibi düşünebilirsiniz. Ama biz denklem nasıl çözülürden yola çıkacağız ki bunu pekiştirelim. Şimdi benim bilinmeyenim burada iki x. Bu yerinde kalsın. Yerinde kalsın derken benim olayım şu eşittir bakın. iki x bir tane olduğu için bilinmeyen bitti. Eşittirin solunda kalsın dedim. Şimdi şu anda havada sayılar bakın. Şu an daha oturmadılar. Sağ tarafta on dokuz vardı. O da yerinde kaldı. Bu artı beş ne olacak? Sağ tarafa bilinen olduğu için geçecek. Ama nasıl geçecek? Eksi beş olarak geçecek. Şu an hepsi yerleşti bakın. Kimse açıkta kalmadı. Hem de eşittirim yerinde duruyor. Bakıyorum sol taraf bilinmeyen, sağ taraf bilinen, gayet düzgün. Şimdi artık işlemimi yapıyorum. Tekrar alta yazıyorum. iki x yazıyorum ki çünkü solda başka işlem yok. Sağ tarafta çıkardığımda on dört kalıyor.
Ne demiştim? X'in önündeki katsayıya böleceğim her iki tarafı. Çünkü bunu yok etmek istiyorum ki x yalnız kalsın. on dördü ikiye böldüğümde yedi çıktı. Yani denklemi çözmüş oldum. Bakın sorular bu şekilde gelir. Denklemi çözünüz, denklemin çözüm kümesini bulunuz, e, x kaçtır gibi sorular gelir. İkinci sorumuza bakalım. İkinci sorumuzda da yine altı x eksi on beş eşittir x artı yirmi beş vermiş. Şimdi x'i sola atmak daha mantıklı. Şimdi eşittirimi çaktım buraya bakın. Bu dursun burada. Bunlar hareket ediyor. Eşittirim hareket etmesin. X'i sola, eksi on beşi sağa atayım. Şimdi altı x yerinde olduğu için bunun işareti değişmiyor. Bu, bunun keyfi yerinde. Bu sağdaki x artıydı. Bunu sola geçirdim. Bu eksi x olarak geçti. İşaret değiştirdi. Artı yirmi beşim yine sağdaydı. Yine sağda kaldı. Eksi on beşi sağa getirdim. Bu artı on beş oldu artık. Çünkü yer değiştirdi. Şimdi benzerleri hani düzenleyecektim ya. Solda altı x'ten x çıktı mı? Bu x neydi? bir x demekti değil mi? Bakın eğer önünde katsayı yoksa bu bir x anlamına, yani bir anlamına geliyordu. O zaman altı x'ten bir x çıktı. beş x kaldı. yirmi beş ile on beş topladım. kırk yaptı. Yalnız bırakmak için her iki tarafı beşe bölüyorum. X eşittir sekiz yapıyor kırk bölü beşten. Üçüncü örneğimize bakalım. Denklemin çözüm kümesini bulunuz demiş. Yani hep beni x'i buldurmaya yöneltiyor. Burada da bir dağılma özelliği var. Önce bu arkadaşı içeri dağıtmamız lazım tek tek ve bu eksi dört, bakın işaretiyle beraber dağılır bu. Eksi dört ile beşi çarptım, eksi yirmi. Eksi dört ile eksi üç x'i çarptım, artı on iki x eşittir on altı. Şimdi on iki x güzel yerinde kalsın o. Eksi yirmiyi sağa atalım artı yirmi olarak on altının yanına. on iki x eşittir otuz altı. Bakın çok düzenli yazıyorum. Düzenli yazmazsam işler karışır. Tren gibi yan yana böyle eşittirler koymuyorum. Hep alt alta yazıyorum ki böyle gözüm gözüme daha güzel görünsün. Şimdi burada her iki tarafı tabii on ikiye böleceğiz. Ne oldu? X eşittir otuz altı bölü on ikiden üç çıktı. Evet, yine bir dağılma var ama size pratik bir şey göstereceğim. Ee, burada bakın üç çarpım durumunda değil mi? üç çarpı bir sayı var burada. Hiç öyle toplamalı çıkarmalı dışarıda bir şey yok. Yani aslında iki ifadenin çarpımıdır bu. Böyle durumlarda çarpım durumunda ifade varsa Sağlı sollu sadeleştirme yapabiliyorum. Eşittirin sağında da böyle başka toplama çıkarma yoksa o şekilde sadeleştirme yapabiliyorum. Nasıl? Her iki tarafı üçe bölüyorum. Bakın baştan bölüyorum. Dağıtmadan küçültüyorum sayımı. Burada bir şey kalmadı. X artı iki kaldı. üç yüzü üçe bölüyorum. yüz. Bakın sadeleşti. Şimdi ikiyi hemen sağa atabilirim x'i yalnız bırakmak için. Eksi iki olarak x eşittir doksan sekiz. Zaten böleceğim bir sayı yok, katsayı yok. O yüzden direkt x'i bulmuş oldum. Burada da bakın iki x'i üç x var. Yani eşittirin sağındakini soluna atsam iki x eksi üç x olacak. Eksi bir ifade olacak. O yüzden daima ben böyle büyük olanın yanına atmak istiyorum ki x'i e, pozitif çıksın. Çünkü eksiye bölünce sonucu da eksiyle çarpmak gibi düşüneceğiz. İşaret değiştireceğiz. Belki gözden kaçabilir diye. Bu şekilde x'i pozitif yapmaya çalışıyorum. Artı dördü de sola geçiriyorum. Eksi on bir, eksi dört. Sağ tarafta x kaldı. bir x. Sol tarafta eksi on bir, eksi dört, eksi on beş yaptı. Cevap eksi on beş. Ha, siz bunu sola geçirseydiniz ne olurdu? Hemen ona bakalım. iki x'in yanına üç x'i getirdik. Eksi üç x. Sağ tarafta dört vardı. Artı on bir olarak diğeri yanına geçti. Sol tarafta eksi x kaldı. Sağ tarafta artı on beş kaldı. Şimdi bunun önünde eksi bir var ya. Her iki tarafı eksi bire bölmelisiniz. Bunu yok etmelisiniz. Çünkü ben x'i bulmadım hala. O eksi x. on beşi eksi bire bölünce yine eksi on beş çıkacak. Bu şekilde e, yapabilirsiniz. Şimdi denklem kurmayı öğreneceğiz. E, denklem nasıl kurulur? Problemlerde bilinmeyene harf vererek nasıl eşitlik yazılır ona bakacağız. Hangi sayının iki katının üç fazla, dört fazlası on beştir diyor. Hangi sayının iki katının dört fazlası? Sayımızı bilmediğimiz için sayıya x diyorum. iki katı demek iki x, dört fazlası artı dört neye eşitmiş? on beşe eşittir on beş diyorum. Siz bunu cebirsel ifadelerde öğrenmiştiniz aslında. Şimdi bir şeye eşit oluyor bu cebirsel ifade. Şimdi çözelim isterseniz hızlıca. iki x eşittir on beş eksi dört olacak. iki x eşittir on bir. Her iki tarafı ikiye böldüm. X eşittir on bir bölü iki. Yani e, x'imiz illa tam çıkacak diye bir şey yok. Kesirli de çıkar, ondalıklı da çıkabilir.
İkinci sorumuz. Ayşe'nin yaşı, Ayşe'nin babasının yaşı Ayşe'nin yaşının üç katından beş fazladır diyor. Ayşe ile babasının yaşları toplamı kırk beş olduğuna göre Ayşe kaç yaşındadır? Böyle sorularda dümdüz okuyunca ben bile hiçbir şey anlamıyorum. Bunu şöyle yapacağız. Baba ve Ayşe diye tablolaştıracağız bunu mutlaka. Matematik diline çevireceğiz çünkü net görmemiz lazım bizim. Şimdi babanın yaşı Ayşe'nin yaşının üç katının beş fazlasıymış ya. Ayşe'yi ben bilmediğim için Ayşe'ye x diyeceğim. Şimdi artık babaya bir cebirsel ifade yazabilirim. üç katının beş fazlası. Bakın üç x artı beş ama Ayşe de x bu arada, dikkat. Ayşe ile babasının yaşları toplamı dediği için bunları topluyorum. Eşitliyorum kırk beşe çünkü toplamı kırk beşmiş. Bakın Ayşe'yi unutmuyorum. Genelde burada üç x artı beş eşittir kırk beş yazılıyor hatalı. Neymiş? Ayşe'nin yaşı da x olduğu için topluyormuşum. Hemen yapalım isterseniz. dört x artı beş eşittir kırk beş yapar. dört x eşittir kırk, x eşittir on yapar. Ayşe on yaşındadır. Evet, diğer sorumuzda sınıfımızdaki kızların sayısının iki katının altı eksiği diyor. Şimdi kız mevcudunu bilmediğim için kızlara x demek istiyorum. iki katının altı eksiği erkeklerin sayısına eşittir. on iki erkek vardır sınıfımızda diyor. O zaman e, hemen yazalım denklemimizi. Neydi? Kızların iki katının altı eksiği erkeklere eşitti. Yani on ikiye eşitti. Hemen buradan çözebiliriz. on iki artı altı şeklinde geçer. iki x eşittir on sekiz. X eşittir dokuz yapar. Artık ikiye hemen zihninizden bölebilirsiniz. Zaten kız öğrenciyi soruyordu. Bir sayının üç katının bir fazlası o sayının on bir fazlasına eşittir. Şimdi sayıyı bilmiyoruz yine. Sayıya x diyeceğiz. üç katının bir fazlası üç x artı bir eşitmiş neye? O sayının on bir fazlasına. Yani gene sayının on bir fazlası x artı on bir oluyor. X artı on bire eşittir. Şimdi düzenleyelim. üç x eksi x on bir eksi bir olur. Düzenledim. İşlemlerimi yaptım. Her iki tarafı ikiye böldüm. X eşittir beş. Bu sayı beştir. Şimdi farklı bir soru. Burada çünkü e, neye x vereceğimize dikkat edeceğiz bu tarz şıklı sorularda. Çünkü bize diyecek ki bu problemin çözümünü veren denklem hangisidir? Şimdi neyi soruyorsa ona x demek zorundasınız burada. Neyi soruyorsa Ona X denecek ya da artık şıklarda hangi harf varsa. Şimdi bakalım problemimize. Bir kumbarada yirmi beş kuruşluk ve on kuruşluk toplam on iki tane madeni para var. yirmi beş kuruşluk ve on kuruşluk. Paraların toplam değeri yüz seksen kuruştur. Bu kumbarada kaç tane yirmi beş kuruş vardır? Hemen yirmi beş kuruşa x diyorum. X tane. X tane yirmi beş kuruş var. Toplam kaç taneydi? on iki taneydi. Şimdi atıyorum üç tane yirmi beş kuruş olsa on ikiden üç çıkartıp o kaç kuruş, kaç tane on kuruş olduğunu bulursun. Şimdi x tane ise o zaman on ikiden x'i çıkartırsın. O kadar tane on kuruş olur. Şimdi buradan değerine geçelim biz bunun. Mesela beş tane yirmi beş kuruş olsa değerine tutar beş çarpı yirmi beşten bulursun değil mi? Şimdi o zaman x ile çarpacağız biz bunları. yirmi beş x artı on çarpı on iki eksi x toplam değeri neymiş? yüz seksen kuruşmuş. Şimdi bu denklemi arayacağız biz. Bu denklemde A seçeneğinde var bakın. X'in neye vereceğiniz burada çok önemli. on kuruşa verirseniz yanlış olur. Ve size soruyorum. Bakın bakalım probleme. Ee, çözümü bulursanız yaparsanız yorumda paylaşabilirsiniz.